Uzunca bir aradan sonra merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım sevdikleriniz yanınızdadır ve onlar da iyidirler. Eğer bu depremde sevdiklerinizi kaybettiyseniz başınız sağ olsun demek isterim. Bilmiyorum bunun dışında söyleyebileceğim ya da yapabileceğim herhangi bir şey size daha iyi hissettirir mi? Sadece acınızı boyutunu tahmin edemesem de ve hani bu acıyı sizinle paylaştığımı söylemerken haksızlık ediyormuş gibi size hissetsem de kayıplarınız için üzgün olduğumu bilmenizi isterim ve dilerim sevdikleriniz çok daha iyi bir yerdedir. Aslında editlenmemiş iki tane video vardı deprem öncesinde çektiğim ama sadece bir süre bekleyip sonra hiçbir şey olmamış gibi onlardan bir tanesini koyarak devam etmek istemedim. Depremde sevdiklerini kaybeden insanlara en azından bir başsağlığı dilemek istedim. Bilmiyorum, tanımadığınız ya da sadece internetten tanıdığınız bir yabancının başınız sağ olsunu sizi ne kadar teselli edebilir, acınızı ne kadar dindirebilir bilmiyorum ama hani umarım sevdikleriniz daha iyi, daha güzel bir yerdedir umuyorum. Böyle sanırım kitap videosuna geçsek iyi olur gibi. Çünkü ben kendimde ağlayabilirim şu an. Bu videoyu şöyle düşündüm ben. Geçen sene sanırım kanalımdaki videolardan ilki ya da ilk videolardan bir tanesi. O zamanlar 29 yaşındaydım ve 30 yaşına kadar okumak istediğim 11 kitap vardı. Okumak istediğim 11 kitaptan oluşan bir 30'dan önce listesi gibi bir şey yapmıştım. Şimdi bugün de artık ben 30 yaşındayım bu arada. Doğum günüm 25 Şubat'tı. Bugün de galiba 3 Mart, tarihleri falan pek takip etmiyorum artık. İşte bugün sizinle oturup o videodaki listeyi telefonumdan bakacağız ve o 11 kitaptan kaç tanesini okuduğumu sizinle paylaşıyor olacağım. Ya bilmiyorum, işte böyle bir video fikri geldi aklıma. Bu şekilde o zaman şeyle başlayalım. Bu kitapların çoğu yanımda aslında. Birkaçını Koba'dan okumuştum. Bazıları da Türkiye'de galiba ama birçoğu burada. Şöyle hemen hızlıca göstermeye çalışayım. Spoiler olmasın diye isimlerini göstermiyorum. Bir kısmı burada. Bir tanesi de burada. Bunun hangisi olduğunu daha önceki videolarımı izlediyseniz ya da zaten bu kitap serisine aşinaysanız tahmin edebilirsiniz. O zaman bununla başlayalım çünkü en ağır olanı bu ve bununla da başlayıp aradan çıkarmış olalım. Bu 11 kitaptan oluşan listedeki yarım kalan tek kitap. Bu seriyi, bu Kayıp Zaman İzinde serisi. İkinci cilde zaten hiç ulaşamadım. O ayrı bir mesele. Birinci ciltte de yanlış hatırlamıyorsam 4 kitap vardı. Ben 3. kitaptayım. Ya da birinci ciltte 3 kitap mı vardı?
Birinci ciltte 3 kitap varmış. Ben de üçüncüdeyim. Galiba en son Ekim ayında falan okuyordum. Böyle bir tiyatrodaydı Marcel Proust ve işte orada bir prenseslerle, prenslerle falan karşılaşıyordu. Orada kaldım. Bir daha da elim hiç gitmedi. Bu sefer de 30 yaşımı bitirmeden bu seriyi bitirmeyi hedefleme gibi bir şey geliyor aklıma. Bilmiyorum, tekrar eninde sonunda dönerim diye düşünüyorum. Ama ne zaman dönerim, ne zaman bitirebilirim bilmiyorum. Bir de hani yazarı ve seriyi beğenmekle ve değerini de insanların hani buna biçtiği değeri anlıyor olmakla beraber ben bu eseri ya da bu duyguyu, bu tatmini almak için bu kitaba bu kadar yatırım yapmak istiyor muyum? Bilmiyorum. Çünkü zorlayıcı bir kitap ve bence hani eğer bir yatırım gözüyle bakıyor olursanız harcayacağınız zaman ve alacağınız haz noktasında beni çok memnun eden bir yatırım değil. Bazı insanlar için tabii ki bu farklı olabilir ama bence bu zamanına göre önce olduğu için çok değerli bir eser. Fakat hani şu zamanki bir tarihten bir okuyucu olarak ben hani bununla ilgili fikirlerim karışık. Yani çünkü şöyle, yani kendim böyle aşırı aşırı beğenmedim ama bir yandan da haksızlık mı ediyorum düşüncesiyle cebelleştiğim için sözcüklerimi dikkatli seçmeye iten bir kitap beni. Onun dışında bununla ilgili daha fazla konuşmayayım ve bu listede okuyamadığım iki kitap kaldı. Onları hemen söyleyeyim. Bir tanesi Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Abdullah Efendi'nin Rüyaları öyküsüydü. Fakat bu öykü artık hani o isimle basılmıyor. Onun yazarın hikayelerinin toplandığı böyle bir kitap vardı eşimin evlenmeden önceki var olan kütüphanesinden. Bunu oradan aldım ve içerisinde Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve başka hikayeler de var. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı daha önce okudum. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü okudum. Sevmiştim ama böyle hani yazarı başka kitaplarını okumaya böyle hızlıca merak edecek kadar da benlik bir yazar değildi. Fakat biraz sanırım öykülerini de okumak istediğime karar vermiştim ve bir de Abdullah Efendi'nin Rüyaları ismi çok güzel bence. Ben kitapların isimleri benim için şey olabiliyor. İyi bir PR, iyi bir pazarlama tekniği olabiliyor. Bu da ismi vesilesiyle çok merak ettiğim bir öyküydü. Eklemiştim ama okumak henüz fırsat olmadı. Aslında Şubat ayı okuma listemde hem bu kitap hem de birazdan göstereceğim ve henüz başlayamadığım başka bir kitap daha vardı bu listeden. Fakat Şubat'ta yani malumunuz çok keyifli bir ay olmadı. Kitap okudum aslında ben Şubat'ta bayağı ama daha çok kitap dinleyip, fantastik şeyler dinleyip gerçeklikten ve günlük hayatın acı kapanından biraz kendimi korumaya çalıştım sanırım. O yüzden bu kitabı Mart'a bırakıyorum bu şekilde. Bunları Mart'ta okuyacağım bunu ve şimdi göstereceğim kitabı. O da Türk Edebiyatı'nın köşe taşlarından biri olan Tutunamayanlar. Bu kitabı da hani artık okuyayım da bu utancı Artık yok edeyim diye listeme eklediğim bir kitaptı. Oğuz Atay'ı da daha önce okudum. Korkuyu Beklerken okudum ve çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Özellikle Babama Mektubunu ben daha çok beğeniyorum. O aslında tam öykü değil ama tuhaf bir öykü diyebilirim o kitaptaki. Aslında öykü gibi olmayan tek öykü ve benim en sevdiğim o. Benim hayatımda çok önemli yer olan ve yıllar yıllar boyunca tekrar tekrar okuyacağım bir öykü. Bütün kitabı tekrar okumasam da. Her neyse, işte Tutunamayanları da henüz okuyamadım. Bunu da Şubat ayında okumayı düşünüyordum. Bunu okurken okuma vlogu şeklinde video çekip, çünkü gözünü korkutan bir kitap, birçok insanın başlayamadığı ya da yarım bıraktığı bir kitap. Belki böyle bir beraber okuyalım tadında bir video çekersem sizleri de cesaretlendirmiş olurum diye düşünüyorum. Bunu da bırakıyorum. Kaldı okuduklarım listeden. Bu çok bozuk oldu cümle. Her neyse, başlayalım. En son okuduğum sanırım listeden kitap şeydi. Bu da bozuk oldu bu cümlede. Sessizin Payı. Bu da bu listede yer alan kitaplardan bir tanesiydi ve aslında o listedeki sanırım kurgu olmayan tek kitap buydu. Bu kitap aslında benim hani okuyup yarım bıraktığım nadir kitaplardan bir tanesiydi ama ben genelde yarım bıraktığım kitapları da yıllar sonra tekrar okuduğum için yarım bıraktığım gerçek anlamda çok az kitap oluyor. Bunu da artık tamamını erdirmek istemiştim ve yeniden başladım. Çünkü 5 yıl önce falan böyle galiba ilk bölümünü okumuştum. Bu kitap Şubat ayında bana hem ağır gelen hem de anlaşılma ve derdimi, acımı bana anlatma, bana tercüme etme noktasında yardımcı olan bir kitaptı. Bu kitap sessizlikle, zulme uğrayan olmakla, bu zulmü nasıl yaşayacağınız ve onu nasıl anlamlandıracağınızla ilgili, suçla ilgili, adaletle ilgili yerlere olan bir kitap ve hani o kadar fazla yerin altını çizdim ki tabii ki yazarın bahsettiği konteks daha farklı. O işte Holocaust'tan bahsediyor, çeşitli ünlü davalardan falan bahsediyor ya da işte edebiyattaki sessizlikle, suskunlukla, bu tarz şeylerle haşır neşir olurken ben bunu hep deprem konteksinde ve sorumluluğun reddiyle, sorumluluğun asla kabul edilmeyişiyle, adalet arayışıyla, bunlarla ilişkilendirerek okudum ve birçok yerin altını çizdim. Hani bilmiyorum, böyle dediğim gibi bana sanırım yaşadığım ve adını koyamadığım acının tercümesini yapan bir kitap oldu. Bu kitap üzerine biraz daha derli toplu düşünmek, altını çizdiğim yerlere yeniden bakarak bir inceleme yazmak istiyorum. Çünkü kitabı bitirdim ama sanki böyle bitmemiş bir kitap gibi. Sanki böyle çizdiğim yerlere yeniden dönüp okumalıymışım ve onlar üzerine bir şeyler yazmalıymışım gibi hissettiren, içimde böyle bir itkiye neden olan bir kitap oldu bu. Sanırım Uygun bir vakit bulduğumda bununla ilgili bir inceleme yazarım diye düşünüyorum. Daha sonra yine Şubat ayında okuduğum bir kitap, o da Bulantı. Bulantı benim kendime hayret ettiğim bir kitaptı. Neden? Hani bunca zamandır okumadım diye. Çünkü ben varoluşçu romanları ve edebiyatı seviyorum. Bayağı da hani buradan, bu alandan okuduğum şeyler var ama bunu henüz okumamıştım. Okudum. Bununla da ilgili kitabı bitirdiğimde ne hissedeceğimi, ne düşüneceğimi bilmedim ama şeyi çok sevdim. Varoluşu bir bulantıya benzetmesi ve bazen var olmaktan midemizin bulanması üzerine beni böyle düşünmeye itti. Bununla ilgili düşüncelerimi yine Şubat ayında okuduklarım videosunda sizinle paylaşıyor olurum daha detaylı bir şekilde. Ki daha Aralık ayı ve Ocak ayını da yüklemedim. Ocak ayını zaten çekmedim bile. Her neyse, sırası geldiğinde o videoda yayında olur ve orada bununla dair daha fazla konuşuyor oluruz. Şimdi çok uzatmayayım ve bir sonraki kitaba geçelim. O da Dorian Gray'in Portresi. Dorian Gray'in Portresi aslında yıllar önce okuduğum, çok sevdiğim ve yeniden okumak için listeye eklediğim bir kitaptı. Bunu aslında bu sefer tam okumadım. Birazını buradan okudum. Bendeki buydu. Diğeri de Storytel'den dinledim. O da ilginç bir deneyim oldu bu sefer dinleyerek falan. Galiba ben bu kitaba Kasım ayında falan başlamıştım. Bilmiyorum neden bu kadar uzun sürdü bitirmem ama böyle bir gözümde büyüdü, bir elim gitmedi. Arada başka şeyleri merak ettim ve kendime o başka şeyleri okuma izni verdim. Daha sonra da büyük kısmını Storytel'den dinleyerek bitirdim. Gözümü korkutan fakat düşündüğümden çok daha hızlı akan ve çok çabuk biten başka bir kitap da listemde olan Dar Zamanlar Üçlemesi'nin ilk kitabı olan Ölmeye Yatmak'tı. Ölmeye Yatmak galiba 400 küsur sayfaydı. Hemen bakayım sizler için. 470 miydi? 370 küsur sayfa falanmış. Bu yani yazardan okuduğum ilk kitap. Dilinin ağır ve ağdalı olacağını düşünüyordum. Zor okuyacağımı düşünüyordum. Hatta yine böyle düşündüğüm için bunu Ölmeye Yatmağı okurken bu süreci video şeklinde yaptım. Böyle okuma vlogu gibi yaptım. Onu tabii ki henüz bilmiyorsunuz, izlemediniz. Çünkü editlemedim. Böyle bayağı aslında akıcıymış. Böyle kendi kendime boşuna korkutmuşum. Yıllarca ertelemişim. Eğer siz de hani başlamak istiyorsanız ama cesaret edemediğinizi düşünüyorsanız korkacak hiçbir şey yok. Yine bununla ilgili de o videoda daha uzun uzun konuşuyorum. Orada yine konuşuyor oluruz. Bir de bir tane daha var. Onu sanırım EPUB okudum. Listem hemen bir bakayım. Bahsetmediğim 1, 2, 3, 4 kitap kalmış. Bunlardan 2 tanesini Kobo'da okudum. EPUB olarak okuduğum için sizlere hani kitap olarak gösteremiyorum. 2 tanesini de okudum ama Türkiye'de olduğu için kitaplar onları da burada değil, size sadece ekrana hani fotoğrafını koyarak bahsediyor olabileceğim. Bunlardan ilki Hangi ilki? Kobo'dan okuduklarımın ilki Godot'yu Beklerken. Godot'yu Beklerken de niye yıllardır okumadım acaba diye düşündüğüm ve kitabı okuduktan sonra da yine aynı soruyu kendime sorduğum bir kitaptı. Çok beğendim. Geçen sene okuduğum en iyi şeylerden bir tanesiydi. Çok iyi geldi çünkü o zamana kadar uzunca bir zamandır bir varoluşçu edebiyat molası içerisindeymişim meğerse ve hani birden tekrar o denize dalmış gibi oldum. Çok iyi geldi. Sarstı biraz fakat güzel bir sarsıntıydı. Yani anlamlı bir sarsıntıydı, güzel olmasa da. Onun dışında bir de Milan Kundera vardı listemde. Ondan Bilmemek vardı listemde. Bilmemek de aslında daha önce okuduğum bir kitaptı. Fakat o zamanlar yurt dışında yaşayan bir göçmen değildim. Bu sefer göçmen olarak bu kitapla daha fazla bağ kurabileceğimi düşündüm ki öyle de oldu. O kitaptan bana çok anlamlı gelen birkaç yer vardı. Hatta onu sanırım Instagram'a story olarak da koymuştum. Ülkenizde olan bitenden çok haberdar olamamak, yani haberiniz olsa bile orada olmadığınız için olayları çok uzaktan izliyor olmak ve pek de bir şey yapamıyor olmak hisleriyle alakalıydı ve ben bunu paylaştıktan böyle birkaç gün sonra deprem falan oldu ve bu benim için artık o kısımlar, o cümleler unutulmayacak bir şeye dönüştü. Bilmiyorum. Biraz hani bu satırları bu şekilde hatırlayamayacak olsaydım keşke. Böyle buradan hemen çıkmak istiyorum. Daha sonra iki tane de işte Türkiye'de kitap olarak okudum. Fakat şu an yanımda olmayan kitaplar vardı. Bunlardan bir tanesi Sürpulduğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde. Bu benim yazarla tanışma kitabımdı. İlginç de bir kitaptı. Severek de okumuştum. Sadece daha daha çok seveceğimi düşündüğüm ama düşündüğüm kadar sevmediğim bir kitap olmuştu. Yani 10 üzerinden hani 8 falan veririm. Ki ben hani 9, 9,5, 10 veririm gibi bir beklentiyle okumuştum. Yine de bence keyifli bir kitap, ilginç bir roman. Eğer hani merak ederseniz kesinlikle tavsiye edebileceğim bir kitap. Geldik son kitaba. O da Hakkari'de Bir Mevsim. Bunu da galiba Nisan ayında falan okumuştum. Sevmiştim ama severken suçlu hissettiğim bir kitap olmuştu. Bununla ilgili zaten birçok videoda bahsettim. Merak ediyorsanız Nisan ayında okuduklarım videosuna bakabilirsiniz ya da Mayıs ayında okuduklarım da olabilir. Çok emin olamıyorum. Onun dışında geçen sene okuduğum bütün kitaplardan bahsettiğim bir video var. Oraya da bakabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim ve buraya kadar izleyenler için bir sürpriz gibi bir şeyim var diyeyim. Şöyle, dediğim gibi benim doğum günümdü geçenlerde. Artık bu videoyu size 30 yaşında olan biri olarak çekiyorum. Her neyse ve sizlere de ufacık bir, kendi doğum günüm için sizlere ufacık bir hediye vermek istiyorum. Eğer hani aşağıya bir yorum bırakırsanız herhangi bir şey olabilir. İçinizden bir kişiye Sevdiğim 3 kitaptan oluşan bir hediye paketi hazırlayıp yollamak istiyorum. Umarım bu kitapları hani ben çok özenle seçeceğim. Hatta aklımda şu an bir iki tanesi çok kesin ama hani diğerini ne seçsem diye düşünüyorum falan ama hani en sevdiğim kitaplardan özenle seçeceğim bir şey olduğuna emin olabilirsiniz. Ve bunu içinizden birine hediye etmek istiyorum. Başka herhangi bir şartım falan yok. Sadece hani yorum olmalı ki bununla ilgilendiğinizi biliyor olayım. Bu şekilde sonraki videolarda tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.